Lenfatik drenaj egzersizlerinde zıplama egzersizleri eğer senin için yasaklı egzersizlerse bunun yerine hangi tarz egzersizleri uygulayabilirsin? Şimdi gelin birlikte pratik edelim. Birinci egzersizimizde ayaklarımızı kalça genişliğinde açalım ve burada yürüyormuşuz gibi topuklarımızı tek tek yukarıya kaldırıp indiriyoruz. Kollarımız rahat, omuzlarımız rahat bir şekilde hafifçe rotasyon uyguluyoruz. Bükülü olan dizimize doğru hafifçe dönüyoruz. Burada göğüs kafesimiz öne doğru eğilmiyor veya belimizde bir sapma olmuyor. Çapraz bir şekilde yürüyoruz. Başımızın tepesinden yukarıya uzuyoruz. Bununla birlikte dilersen ellerini yumruk yaparak açıp kapayabilirsin ve kas spazmlarıyla lenf akışını da hızlandırabilirsin. Bazılarınız bu egzersizi lenfatik drenaj kursundan hatırlamış olabilir. Bu egzersizi 30 saniye boyunca uygulaman yeterli olacaktır. Şimdi ikinci egzersizimize geçelim. Ayaklarımızı biraz daha geniş açalım. Prensip olarak yine topuklarımızı kaldırıp indireceğiz burada. Ama ek olarak burada göğüs kafesiyle de çalışacağız. Ve burada göğüs kafesini açmak için köprücük kemiklerine de hafifçe burada ellerimizle baskı uygulayacağız. Burada köprücük kemiklerinin altına doğru ellerimizi yerleştirelim. Hafifçe bastırıyoruz ve nefes verirken kapanıyoruz. Kapanırken burada öne doğru çok fazla eğilmiyoruz. Sırtımız rahat ve düz. Boynumuzu sıkıştırmıyoruz. Nefes veriyoruz, kapanıyoruz. Nefes alıyoruz, diğer tarafa doğru açılıyoruz. Nefes ver, nefes al. Nefes ver, topuklarınla da tek tek çalışmaya devam ediyorsun. Nefes ver. Burada hafifçe baskı uyguluyorsun ama burada ağrı hissi olmamalı. Nefes ver, nefes al. Nefes ver, nefes al. Bu egzersizi de 30 saniye boyunca uygulaman yeterli olacaktır. Üçüncü egzersizimizde ayaklarımızı yine açalım ve burada pelvis ve göğüs kafesini aynı hizaya getiriyoruz. Omurgamızı arkada sabitliyoruz. Arkaya doğru ya da öne doğru eğilmiyoruz. Başımızın tepesinden yukarıya doğru uzuyoruz. Yine burada topuklarımızı tek tek indirip kaldırıyoruz. Buna ek olarak şimdi kollarımızla da daire çiziyoruz. Yavaş bir şekilde hareket edebilirsin kendi ritminde. Alıştıkça belki ritmini biraz daha artırabilirsin. Nefes al, nefes ver. Burada hareket genliği çok fazla olmayacak çünkü omurgamızı sabit tutmak istiyoruz. Topuklarını tek tek indir ve kaldır. Şimdi dilersen ellerinle yumruk yaparak kas spazmıyla lenf akışını hızlandırabilirsin. Bu egzersizi de 30 saniye boyunca uygulaman yeterli olacaktır. İşte hepsi bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutma. Görüşürüz.